Beş saniye kuralı, beş saniye kuralı çabuk.
Bu dizilere bile konu olmuş beş saniye kuralını hepimiz duyduk değil mi? Peki size bu beş saniye kuralının aslında düşündüğünüz gibi işlemediğini söylesem? Bu kuralın arkasındaki mantık basit gibi duruyor. Yemeğin üzerine bakteriler tırmanmadan onu oradan almak. Yani bakterilerden hızlı davranmak. Peki bu gerçekten var mı? Böyle bir şey mümkün mü? Bu maalesef duymak istediğimiz bir şey. Beynimizin bize oynadığı küçük bir oyun. Maalesef ki bilimsel araştırmalar farklı bir hikaye anlatıyor. iki bin on altı yılında Rutgers Üniversitesi, galiba böyle okunuyor emin değilim, Applied and Environmental Microbiology dergisinde yayınlanan makale bize gösterdi ki bakteri transferi bir saniyenin altında bile gerçekleşebiliyor. Yani transfer anında oluyor. İlginç bir bilgi, asıl belirleyici olan zaman değil, yiyeceğin nemi ve zeminin türü. Yani bir karpuz dilimi bir püskevitten daha hızlı bakteri topluyor. Veya fayans gibi sert yüzeyler halılardan daha hızlı bir şekilde bakteri transferi yapıyor. Aston Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalarda zeminin kritik bir rol oynadığını söylüyor. Asıl sormamız gereken beş saniye geçti mi değil, zeminin ne kadar temiz olduğu. Göze pırıl pırıl gibi gözüken bir zeminde bile bazen milyonlarca bakteri olabilir. Yani beş saniye kuralı en başından yanlış olaya odaklanıyor. Peki ne yapmalıyız? Vallahi yıllardır ailemizin söylediği şeyler, alma onu yerden, boş ver at gitsin. Çünkü şüphe varsa içinizde atmanız bence daha iyi. Şimdi doğru söyleyin, sıra sizde. Yere düşeni yiyenlerden misiniz yoksa onu çöpe atanlardan mısınız? Bunlar için yorumlarda buluşalım. Bu ve bunun gibi sağlıkla ilgili içerikler için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yere düşenleri de yemeyin bir zahmet.